أريد أن أبدأ في التذكير بآية قرآنية، الآية مئة واثني عشر من سورة النحل. يقول الله تعالى:
Evet, Nahl suresi yüz on ikinci ayetle başlamak istiyorum diyor.
وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان
Bir açayım ben de. Diyor ki işte Allahü Teala Nahl suresi yüz on ikinci ayette şöyle diyor. Allah şöyle bir kenti örnek verir. Orası güven ve huzur içerisinde. Oraya her taraftan bolca rızık geliyor. Evet.
فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون.
Allah diyor, <clears throat> Allah'ın nimetlerine karşı nankörlük ettiler. Bu yüzden Allahü Teala onların yaptıklarına karşılık açlık ve korku e, cezasıyla onları cezalandırdı.
الأحداث في سوريا بدأت عام ألفين وأحد عشر.
Diyor ki şeyde e, Suriye'deki olaylar iki bin on birde başladı.
قبل عام ألفين وأحد عشر كان الناس يعيشون في أمن، وكانت سوريا تعتبر من أكثر البلدان أمنا في العالم وفق إحصائيات الأمم المتحدة.
Şimdi diyor iki bin on birden önce, önce e, Birleşmiş Milletler'in ifadesine göre işte Suriye dünyanın en güvenli yerlerinden bir tanesiydi.
كانت المساجد منتشرة موجودة، مراكز تعليم القرآن موجودة منتشرة،
E, camiler e, çok, her yerde cami vardı. Her yerde Kur'an okuma e, okullar, Kur'an okulları vardı. Yaygın vaziyetteydi.
حتى المدارس في القرى البعيدة كانت موجودة.
Daha en ücra bir köydeki bir şeyde, e, en, en ücra bir köyde bile okullar vardı diyor.
لكن الظلم أيضا كان موجودا.
Ama bugünkü zulüm o zaman da vardı diyor. Her ne kadar Birleşmiş Milletler en güvenli yer dese bile.
الفرق هو أنه لم يكن أحد يستطيع أن يتحدث عن هذا الظلم قبل عام ألفين وأحد عشر، لم يستطع أحد أن يخالف،
Ama iki bin on birde hiç kimsenin muhalefet etmesine müsaade edilmiyordu.
لأن
Edilmeyince tabii ne yapıyor? Enerji birikimi meydana geliyor. Yani muhalefet etsin ya, az boşalsın. Yok. Evet.
لأن السلطة كانت تعتقل وتسجن الذي يخالفها أو تخرجه إلى خارج سوريا،
Çünkü diyor o yönetim muhalefet eden herhangi birisini hapse atıyor ya da Suriye'den sürüyordu. Hiçbir muhalif, en küçük muhalif konuşmaya müsaade etmiyordu.
حتى هو كان يموت في الحبس ولا يعلم أهله أنه مات، فقط هم يأتي رجال الشرطة يحضرون الهوية يقولون لأهل الميت أنه مات.
Yani öyle bir durumdaydı ki diyor, adamı yakalıyorlar, götür, götürüyorlar. Hangi hapishanede olduğu bilinmiyor.
E, bir gün polis getiriyor nüfus cüzdanını aileye veriyor, diyor ki sizin adamınız öldü. Cenaze falan da verilmiyor. Sadece o nüfus cüzdanını gördükleri zaman öldüğünü anlıyor. Bu iki bin on birden önceki durum. Evet.
رجال الدين في ذلك الوقت هم كانوا منصاعين تماما وخاضعين للسلطة.
Din adamları tamamen diyor şeyle <clears throat> yönetimle iyi geçinmeye gayret ediyorlardı ve kendi e, düşüncelerini ortaya koyamıyorlardı.
هم كانوا يدرسون الناس الإسلام الذي تفعله داعش اليوم، الإسلام الذي نراه في داعش اليوم.
O zaman insanlara öğrettiği yer İslam, bugünkü Işid'in e, ortaya koyduğu İslam'dı. Yani böyle e, şey yani e, huzur ve güvenlik değil de böyle e, vurmak, kırmak, kelle uçurmak şeklinde.
عام ألفين وأحد عشر بدأت الأحداث، خرج الناس إلى الشارع للمخالفة.
iki bin on birde halk artık bıkmış tabii. Sokaklara çıkmışlar ve protesto etmişler. Evet.
السلطة لم تسمح لهم بالمخالفة، بدأت بقتلهم.
Ama yönetim hiçbir şekilde muhalefet müsaade etmemiş, onları öldürmüş. Muhalefete müsaade etmemiş. Evet.
كان المخالفون بدون سلاح ذلك الوقت، لكن بعد ستة أشهر بدأوا بحمل السلاح.
O zaman sokağa çıkanların hiçbirisinin yanında silah yoktu ama altı ay sonra ya, silahlanmaya başladılar diyor.
كان يموت في اليوم الواحد قبل حمل السلاح شخص أو شخصين، بعد حمل السلاح أصبح يموت في اليوم الواحد على الأقل مئة شخص.
Yani silah diyor, silahlanınca, silahla, silahlanmadan önce günde bir iki kişi ölürdü. Si, muhalefetin eline silah geçtikten sonra her gün beş altı yüz kişi ölmeye başladı.
الآن عدد القتلى على الأقل أربعمائة ألف إنسان،
Şu anda diyor ölenlerin sayısı dört yüz bin civarında diyor.
مئات الآلاف من الجرحى.
Zaten yüz binlerce de yaralı var. Bunlar ölenler.
بعض المدن في سوريا دمرت بشكل كامل، رأيتها بعيني.
Bizzat diyor gözümle gördüm. Bazı şehirler tamamen bitti. Hiç artık içerisinde yaşanacak hali yok.
الفوضى في كل مكان، لا يوجد نظام ولا يوجد أي شيء.
Her yerde karışıklık var. Hiçbir yerde düzen yok. Hiçbir yerde herhangi bir şey yok.
الناس بدأوا يهربون من سوريا ويذهبون إلى الدول التي قبلت باستقبالهم، هي دول قليلة منها تركيا.
Evet diyor ki yani herkes oradan kaçmanın yolunda kendilerini kabul edecek ülke arıyorlar. İşte Türkiye'de ve diğer başka ülkelerde bulabildikleri yere gidiyorlar.
حتى بعضهم يحاول أن يذهب إلى أوروبا عن طريق البحر، وقد مات في البحر عشرات الأشخاص.
Ya birçok kimse de işte deniz yoluyla Avrupa'ya gitmek istiyor. Tabii hepimiz de biliyoruz. Çok sayıda insan denizde öldü.
العلاقات الاجتماعية الآن في الأسرة الواحدة مقطوعة، لأن أحد أفراد الأسرة قد يؤيد الأسد ويقاتل معه، واحد آخر قد يؤيد داعش، واحد آخر قد يؤيد جبهة النصرة، وواحد قد يؤيد الجيش الحر.
Diyor ki bugün öyle bir e, toplumda öyle bir dağılma var ki aynı ailenin bir ferdi Esed'i destekliyor, bir ferdi Işid'i destekliyor, bir ferdi Nusra'yı destekliyor, bir ferdi muhalefeti destekliyor.
الاقتصاد تهدم، لا يوجد بيع أو شراء أو أي حركة تجارية.
Ekonomi tamamen bitti. Ne alım satım var ne şu var, hiçbir şey yok. E, alım satım olmayınca kimse oraya mal götürmez. Yani açlık ve sefalet demek.
عشرات آلاف الأطفال هم بقيوا بدون مدارس، بدون تعليم.
Yani o on binlerce çocuk ne eğitim görüyor, ne okula gidebiliyor, hiçbir şey yok.
القتل وصل إلى داخل المسجد.
Ölüm mescitlerin içine kadar girdi diyor.
يوجد شيخ مشهور في سوريا اسمه الشيخ محمد سعيد رمضان البوطي، هو كان يلقي درس في تفسير القرآن، حدث تفجير في داخل المسجد وقتل مع خمسة وخمسين من طلابه.
Şimdi Said Ramazan el-Buti vardı, ben tanışırdım kendisiyle. Oğluyla da tanışmıştım. Allah rahmet eylesin. Ee, Suriye'nin meşhur alimlerinden bir tanesiydi. Türkiye'de zaman zaman gelirdi. Ee, diyor ki mescitte Kur'an, yani tefsir dersi verirken oraya atılan bir bombayla kendisi ve elli beş tane öğrencisi öldürülmüş. Tefsir dersi verirken.
وحدثت معي شخصيا، أخي الأكبر وكان يذهب إلى عمله في يوم في الصباح وجاءت رصاصتان وقتل، ولا نعرف إلى الآن من قتله أو لماذا قتله.
Diyor ki ben de yaşadım. Benim ağabeyim diyor, büyük kardeşim diyor. İşine gidiyordu. Yolda iki tane kurşun da ölmüş. Bilmiyoruz. Kim öldürdü, niye öldürdü? Öyle işte. Kim vurdu diye hiç, hiç, bir, bir hala bildiğimiz yok diyor. Evet.
أنا رأيت بعيني في الشارع الجثث متناثرة، حتى في مرة من المرات رأيت كلبا يأكل من إحدى الجثث بعيني.
Evet, diyor ki şeyde sokaklar şey dolu, ceset dolu. Ben bizzat gözümle gördüm, köpek cesedi yiyor diyor.
الذي يس... الذي يحاول أن يقترب من هذه الجثث هو كان يخاف لأنه يوجد رجال الأمن محيطون، الذي يقترب يقتلونه.
Şimdi en kötüsü de o mesela orada kendi ölün olsa, yani babanı öldürmüş, kardeşini öldürmüş, o şu cesedi alayım desen askerler seni öldürüyor. Dolayısıyla cesetler orada kalıyor. Oradaki kokuları, pislikleri düşünün yani. Sokaklar ceset dolu, birisini almaya müsaade etmiyor. Yaklaştın mı öldürüyorlar seni.
يعني الله تعالى
Yani şimdi bundan daha büyük fesat olur mu? Hiç hayal bile edilemez değil mi?
يعني الله تعالى
Ha, bizzat gözümle gördüm diyor ben bunu.
الله تعالى خلق الإنسان كما قلتم أستاذ في سنة الاختلاف. السلطة لم تكن تسمح بالاختلاف من قبل، حين حدث الاختلاف أصبحت تقتل الناس.
Hı.
Şimdi diyor ki Allah işte insanlar birbirlerine muhalif, muhalif varlıklar olarak yaratmıştı ama o yönetim muhalefete asla müsaade etmiyor. Kim muhalefet ederse öldürür zaten birçok yerde. Onun için şuna çok dikkat edelim. Allah'tan başkasına kul olmamak var ya, her gün Fatiha'da okuyoruz İyyâke na'budu ve İyyâke nestaîn. Bu son derece önemli bir husustur. Yalnız Allah'a kul olmak, başkasına kul olmamak, kişinin rahatlıkla muhalefetini yapmasına müsaade, müsa- şey yapma, imkan vermektir. Yani ben Allah'tan başkasına kayıtsız şartsız boyun eğmem. Yanlışsa yanlış. Ve şey de biliyorsunuz, Mümtehine suresinin on ikinci ayetinde hani insanlar geleneksel olarak kadınları etkisiz düşünmeye çalışırlar. Kadınlar etkisiz değildir ama erkekler onları e, biraz fiziki güçlerinden dolayı onları susturmaya gayret ederler. Ama geleneksel olarak kadınları etkisiz yapmaya çalışır toplumlar. Mümtehine suresinin on ikinci ayetinde Allahü Teala kadınları özellikle alıyor. Nebimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem o devletin başı, Mekke'den hicret edip gelmiş, kalacak evi bile olmayan o kadınların onunla yaptığı sözleşmeyi bize Allahü Teala bildiriyor. Yani bir sözleşme, öyle bir gidip de kapalı kapılar ardında oy vermek değil. Devlet başkanıyla oturup karşılıklı sözleşme yapıyor. Allah öyle ona o yetkiyi veriyor bir kadına. Ve orada sözleşmedeki şeylerden, maddelerden bir tanesi de şu. Ve la ya'suneke fi maruf. Marufta sana isyan etmeyecekler. Bak, isyan kelimesi ve maruf. Maruf ne demek? Yani Kur'an'da olan, Kur'an'ın doğruyu saydığı bir konuda sana isyan etmeyecekler. Kur'an'a uymadığı kanaatindeyse karşı çıkacak. İnşallah bunu önümüzdeki günlerde işin, halifeliğin siyasi boyutlarını anlatırken daha ayrıntılı bir şekilde ele alacağız. Şimdi böyle olunca muhalefete imkan veriyor yani Kur'an-ı Kerim. Evet.
فقط آخر شيء، الوقوف دائما ضد سنن الله يحدث الفساد.
Hı hı.
يعني الأسد الحاكم في سوريا قال يا بن يا كمسة، المخالفون قالوا يا بيز يا كمسة، سوريا بتي.
<laughs> Tetekellem bir Türkiye ve bil Arabi. <laughs> Şimdi konuşma sırasında Türkçe kelimeler kullanınca şaşırdım. Allah ne diyor diye. <laughs> Hep Arapça bekliyorum ama birden Türkçeyi konuşunca şaşırdım. Şimdi diyor ki, Esed diyor ki ya ben ya da hiç. Halbuki İslam'da öyle değil. Hem ben de olacağım hem de siz olacaksınız. Ve şey de bundan önceki derslerimizde hatırlarsınız. İşte dinden dönenin öldürülmesiyle ilgili geleneksel bir yapı oluşmuş. Kur'an-ı Kerim bunu kesinlikle kabul etmez. Ve e, Şeyin Ali İmran suresinin yüz seksen altıncı ayeti. Orada Allahü Teala şöyle diyor. Ee, dur ben şey yapayım da ayeti yanlış okuyabilirim şimdi. Başka ayetlerle karşı karıştırırım. <clears throat> Diyor ki لَتُبْلَوُنَّ fi envalikum ve enfusikum. Şurası çok kesin. Mallarınız ve canlarınız konusunda yıpratıcı bir imtihandan geçirileceksiniz. Yani derler ya, ben neler çektim. Oh, benim başımdan geçenler pişmiş tavuğun başından geçmemiş diye. Pişmiş tavuk imtihan edilmiyor. Sen ediliyorsun kardeşim. Tabii ki geçmemiş olacak. Çok normal bir şeydir. Yani e, o kadar yıpranacaksınız ki diyor, mallarınız ve canlarınız konusunda. وَلَتَسْمَعُنَّ مِنَ الَّذ۪ينَ اُوتُوا الْكِتَابَ مِنْ قَبْلِكُمْ وَمِنَ الَّذ۪ينَ اَشْرَكُوا. Sizden önce kendisine kitap verilmiş olanlardan, diğer din mensupları, Yahudiler, Hristiyanlar, Zerdüşler, Sabiler, onlardan kesinlikle işiteceksiniz. Bir de müşriklerden. Yani Müslüman olmayan tüm kesim bu arada devreye girmiş oluyor. Ne işiteceğiz ya Rabbi? Eden kethira. Çok eziyet işiteceksiniz. Canınızı sıkacak çok şeyler işiteceksiniz. Peki ne yapalım? Ve in tasbiru, sabrederseniz. Yani bu normal. Madem Allah muhalif varlık yaptı, bu olacak. Olacak. Onun için bir İslam toplumunda hürriyet asla sınırlanamayacak bir şeydir. Ama hürriyet demek de tabii hayvanca hürriyet değil elbette yani. İnsanca hürriyet. Yani birbirine muhalefet edebilme sınırlanamaz. Diyor ki ve, ve, ve in tasbiru ve tetteku, ama koruma tedbirlerinizi alarak sabırlı olursanız kendinize salıvermeyin diyor. Fe inne zâlike min azimil umur. İşte bunlar kararlılık gerektiren işlerdendir.